Allahu Teala Hazretlerinin selamı, rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepimizin üzerine olsun. İnşallah bugün size bir kıssa anlatmak istiyorum. Hak Teala Hazretleri dinleyip istifade edebilmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin kardeşlerim. Ey ümmeti Muhammed! Bir imam efendi varmış. Namazını tadili erkana uyarak kılmaya çok dikkat edermiş. Cemaati hayranmış İmam Efendi'ye. İmam Efendi bir gün cemaate öğle namazı kıldırırken, öğlenin sünnetinde sağına selam verirken aksakallı bir ihtiyar görür. Sola selam verir, hemen sağına döner. Bakar ki ihtiyar yok. Farza geçer. Farz namazda da aynısı olur. İmam Efendi şaşkındır. Son sünnete durur. Tam sağa selam verecek, ihtiyar yine orada. Sola selam vermeden sorar. Amca sen kimsin, necisin? Namazda sağa selam verirken varsın, sola selam verip geri baktığımda yoksun. İhtiyar adam, eğer beni merak ediyorsan peşine cemaatini de al, bir karanlık sokak var, oraya geç. Orada korkunç mu korkunç bir sokak var. Orayı da geç. Ondan sonra yeşil bir kapı çıkacak önüne. O kapının üzerinde La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazıyor. O kapıdan gir, beni orada bulacaksın. Kim olduğumu ancak o zaman söylerim. İmam Efendi hemen cemaate dönüp, benim başımdan böyle böyle bir iş geçti. Hadi benle geliyor musunuz? Cemaat çok sevdikleri imamlarını yalnız bırakmaz. Önce karanlık sokaktan geçerler. Korkunç sokağa gelince İmam Efendi arkasına bir bakar ki cemaatten kimse kalmamış. Sokak o kadar korkunçmuş ki hepsi kaçmışlar. İmam Efendi o sokaktan geçmiş ve yeşil kapıyı görmüş. Kapının güzelliği gözlerini kamaştırmış. Üzerinde La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazıyormuş. Hemen içeri girmiş. İçerisi o kadar güzelmiş ki İmam Efendi büyülenmiş. İhtiyar adam orada bir koltukta imamı bekliyormuş. İmam Efendi hemen sormuş. Dediklerini yaptım. Dediğin sokaklardan geçtim. Fakat cemaatim korkunç sokağa gelince beni bırakıp kaçtılar. Şimdi bana söyle bakalım, sen kimsin?
Yaşlı adam gülümseyerek İmam Efendi'ye, ben Azrail'im ve sen öğlenin sünnetinde sağa ilk selam verdiğinde beni gördün ya, işte o zaman tereyağından kıl çeker gibi ruhunu bedeninden aldım. Ama sen bunu anlayamadın bile. Karanlık sokak var ya, orası senin tabutun. Cemaat seni omuzlayıp getirdi. Sonra o korkunç sokağa, yani kabrine koydular. İmanın o kadar kuvvetli ki hakkıyla kıldığın namazlar ve yaptığın görevin seni oradan hiç korkmadan geçirdi. Burası da cenneti âlâ. Dilediğin gibi yaşa der Azrail aleyhisselam. Ey cemaat-i müslimin! Görüyorsunuz ki hakkıyla yapılmış ibadetin müjdesi cennettir. Rabbim hepimize böyle ölümler nasip eylesin. Hayırla kalın.